Selamlar arkadaşlar. Alsancak'tayız. Bugün selam almayı bilmeyen bir angut. Gerçi kulaklığı vardı. Lafımı geri alıyorum. Ah. Ne yapıyorsun lan kafan sağımda? Baykuş gibi dikildin oraya.
İyi akşamlar arkadaşlar. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> İzmir'den selamlar. Devam et. Devam devam. Havasından suyundan ayrı etkilendiğimiz güzel İzmir'imiz.
İsim vermiyoruz değil mi?
Yok, isim vermek yok abi de yeter.
X abi. <laughs>
E, X'e değer verme ama.
Oo.
Ya X'e değer verince kötü şeyler oluyor.
Piri Reis.
Piri Reis oğlum, Piri Reis değil. Sığır.
Piri Reis abi.
Piri Reis. <laughs> Aa. Kordonboy'a gidiyoruz bakalım. Allah. En sevdiğim motosiklet yolu bu. Bu yollar. Dallaşacak gidi, dallaşacağı parçalıyor. Ha? Çok yaşa.
Hep beraber.
Şapka kafanda mı?
Kafamda abi.
E, iyi, iyi ta.
Kafam yanıyor abi.
Oh, velhasıl kelam. Sonunda İzmir'e vardık. Şurada Harley Davidson'ın kafeteryası vardı, kantini. Ee, Harley Davidson kantini işletiyor burada. Ha yap yap, Harley'in yanında egzoz ver. Ver ver. Bak sol taraf Harley Davidson'ın kafesi. Kafesi. Aa, R yirmi beş var orada. Gidelim görelim moruk.
Gidelim görelim dediler. İşte banana.
İstanbul'dan bir çıktık, başımıza gelmeyen iş kalmadı. Yani daha doğrusu İstanbul'un başına iş gel kalmayan iş, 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 kaş, iş, işsiz, ihsansızı. Konuşamadım ya la. İstanbul'un başına gelmeyen iş kalmamış.
Guara, Che Guara.
Ne diyorsun ya? Bir sus lan.
<laughs> Gibi oldu abi.
Karışma, araya girme. Bu benim vlogum.
Pardon.
Gireceğin yerleri doğru seç. Boş muhabbet yapmıyoruz biz burada. Memleketi kurtaracağım iki dakika, bir sus. Ne diyordum ulan ben? Ha? İstanbul'un başına gelmeyen iş kalmamış. <laughs> Kurdum cümleyi. Darbe oluyordu az daha anasını satayım ya. Daha ne olsun? Ertesi günde deprem oldu. Deprem etkisi yaratan darbe oldu. Öyle bir şey oldu. Neyse işte. Arkadaşlarımız bize kızıyor anasını satayım. Lan istihbarat aldınız, İstanbul'dan kaçtınız, bize niye haber vermiyorsunuz diye. E adamlar haklı çünkü. Niye haklı? Biz bir gittik, köprüyü kapadılar. Deprem oldu. Biz geçtik üç saat sonra filan asker köprüye el koymuş filan. Garip şeyler oldu yani İstanbul'da. Ya İstanbul İstanbul olalı böyle görmedi bir şey şey. Gel şuradan çıkalım birazcık.
Eyvallah hocam. Falan filan feşmekan. Ne yapsak? Daha mı ileri gitsek? Buranın neresi güzel? Kaan.
Gideceğiz mi abi?
Neresi güzel buranın?
Daha buranın hepsi güzel abi. Sol taraf daha güzel biraz daha.
Buranın ne? Sol taraf daha mı güzel?
O zaman Kıbrıs şehitlerin şehitliğine girelim abi direkt.
Şey, sokağa mı girelim?
Ha, aynen abi.
İyi bir sokak turu atalım. Belki orada bir şeyler görürüz. Telefoncu melefoncu. Ben şarj aleti alırım.
Güzel şeyler görürüz abi.
Sen git ya. Vallahi sen git. Şimdi benim videomu piç edeceksin sen. Harley Davidson. Sen geç, yayaya saygımız sonsuz. Dogo Arjantin Mone bilemedim. Falan filan Inter Milan kardeşim işte. Burası İzmir. Aykın mı? Aykın mı?
Yok.
Dün Sarımsaklı'dan gece geldik İzmir'e. İzmir'in kavakları dökülür. Ha.
İzmir'in en çok neyini seviyorsun?
İstanbul'a dönüşünü.
<laughs> Yeah motherfucker.
Hadi bakalım. Yeah. Bana puanın kaç kanka?
Gel buradayız. Ha?
Bana puanın kaç?
dokuz.
Adamsın.
Biri neden kestim biliyor musun abi?
Neden?
İstanbul'a dönüşünden.
Hadi bakalım. Olmadı ama bu.
Olmadı, yapamadım.
Olmadı yar. İstanbul'dan şehir olarak güzel diyemem.
İnsan yani kızları abi, orası ayrı. Ya bir nebze daha güzel. Ama Çanakkale'nin daha güzel bence. Ama Çanakkale'nin de neyse, şimdi bu tip konular bu vlogda konuşulacak şeyler değil.
İnce hassas işler bunlar. Oh, M G elli. iki yüz elli R. Buraya mı dönelim?
Buraya dönelim.
Şu taş yoldan kurtulalım artık Allah'ın aşkına. Kayacağız mı?
Merak ettiğim şey Kıbrıs şehitliğinin içine bu girebiliyoruz mu motorla?
Bence giremiyoruz. Çünkü şurası değil mi Kıbrıs Şehitliği?
Aynen.
Bizi nerelere getirdin çocuk?
Kıbrıs şehitliği bura.
İyi de oraya motorla girmek yasak kardeşim. Burası da trafik.
Ha. O zaman şey yapsak. Kavşaktan döneceğiz abi. Başka şansımız yok. Sahile kaldık.
Ne bok yemeye geldik ki biz buraya, anlamadım zaten.
Kıbrıs şehitliğiniz istedin abi, getirdim.
Oğlum ben Kıbrıs şehitliğini biliyorum da oraya yaya girildiğini de biliyorum ayrıyetten.
Tam niye geldik o zaman abi? Ben motoru bırakır sanıyordum.
Motorumu bırakır mıyım lan ben?
Pardon.
Bir asker için silahı neyse benim için de motoru. Motoru bırakılır mı? Benden her şeyi iste, motorumu isteme. Yani her şey derken her şey değil.
Ha tamam.
Tamam. Ha şimdi.
Ahlak çerçevesi içerisinde.
Tabii ki ahlaksız tekliflere kapalıyız. Yoya yol verelim.
Süleyman abi. Beni vloguna koyacaksın mı abi?
Silokarya gitmiş abi. Ne? Allah Allah. Allah Allah. Şuradan çı- çıkamayız herhalde. Daha mı ileri gidelim, ne yapalım?
Orada insan yok ama abi daha ilerisinde.
Vallahi.
Valla baksana bomboş.
Niye geride mi kaldılar?
Geride kaldılar abi. Ben mi överse ettin, yeni bir sigara keşfettik. İki duman geri geldi.
O zaman şuradan çıksak ama oradan sahil yoluna giremeyiz. Of, piştim A M K. Kan revan içindeyim. Öf, piştim lan. Oğlum çok uzakta kalmış orası da ya.
Burada darbe girişimini kurtardılar abi bak.
Nerede?
Bak. <laughs> Bayraklar bayraklar.
Şimdi ben şuradan motor sürsem bir şey olur mu şuraya kadar?
Şuradan sürsen olmaz herhalde ya.
Olmaz değil mi? Süren sürüyor, biz de süreriz.
Abi çok garip değil mi ya? Motorla gidiyorsunuz ya. Yanında sevgilisi olan bile bakıyor.
Bakar kardeşim, bakar. Bakmayana, bakmayan zaten bize bakmayan lezbiyen midir neydir lan, öyle bir laf vardı hani.
Lezbiyendir. Ha bize bakmayan, bana vermeyen kız lezbiyendir.
O, o hayvanlaşma hayvan. Ben bunu internete atacağım.
Öyle diyor abi, ne yapayım? Bir kez daha.
Şimdi şurada ileride bir yere motoru park etmemiz gerekecek. Oo, balıkçı abiler filanlar, fleş mekanlar. Oo, Allahu Ekberler. İşte burası ne anıtı kardeşim?
Şehitlik abi.
Memleket anıtı. Yok, memleket bizim yazıyorlar orada.
Abi şehit isimleri yazıyor isimler.
Ne, ne diyorlar ona?
Ne diyorlar?
Lan nasıl İzmirlisin sen ya? Vallahi aldık İzmirli diye yanımıza.
Ya onun adı.
Ee, buraya bisiklet bisiklet giremez diyor. Şuraya oturalım madem.
Abi bisiklet değil.
İn bakalım. Aslan parçası.
Fotoğraf çeksene abi ya.
Atla.
Buradan. Çekmeyeceksin mi?
Atla Tosun Paşa atla. Neyi çekeyim daha?
Of, içim ağrıdı.
Burası da böyle bir yer işte ya İzmir. Şuraya iyi atıp otlanacağız. İki çay içeriz, kahve içeriz. Terledim A M K ya. Vallahi terledim ya. Bu iş çok zahmetli yemin ediyorum. Öf, su gibi oldum, su. Allah'tan esiyor. Ha, öyle işte ya. Size bulutlar pamuk gibi yapmak isterdim ama burada bulut yok.
Vallahi ben şu an çok iyiyim.
Hadi görüşürüz. İzmir'de Alsancak'ta yemek yerken bir arkadaş geldi. Fotoğraf çekebilir miyiz dedi. Böyle motorların fotoğrafını çekiyorum dedi. E ben de neden olmasın moruk dedim hani. Yapacak başka işimiz mi var? Daha iyi işimiz mi var? Yani karı kız kesmekten başka bir işimiz mi var? Ben değil tabii ki. Arkadaşım çok abazadır. Duymasın. Fotoğraf çekiyoruz bakalım ne olacak. Kayıttayız değil mi ya biz? Kayıttayız. Dikkat. Vurdu, gol oldu. Sonra kanka sahibinden ilana fotoğrafları koyarsın artık. Şekil çocuk. Asaletin yeter be. Aa, ne yapıyoruz? Senin sayfan falan var mı?
Benim sayfam Instagram'da var da o kadar detaylı bir şey değil ya.
Olsun, detaylandırırız. Ne linkin?
Hasan Kocabas S.
Hasan Kocabas.
Aynen.
Oh yeah man. Oh yeah. Var mı? Hasan Kocabas sadece.
Aynen. Bir de alt tire var.
En sonunda mı?
Aynen.
Hasan Kocabas alt tire. Zaten fotoğrafları paylaştığım zaman etiketlerim. Veya Hasan fotoğrafları paylaşır. O beni etiketler. Ben rebloklarım. Retweetlerim. Re ne boksa işte. Bulursunuz.